Kalk Osman, kalk. Evlatlarının seni koruyamadığı ben geldim, senin şehrini satın aldım. Artık benim esirimsin. Bu sözlerin sahibi Bursa'yı işgal eden Yunan ordusunun komutanı Sofoklas Venizelos'tu. Burada Osman diye küçümseyerek hitap ettiği kişiye ise Osman Gazi'ydi. Yunan komutanları şehir işgal edilince ilk iş olarak Osman Gazi'nin türbesine koştu. Mübarek sandukayı tekmeleyerek bu sözleri söyledi. Bununla birlikte de yetinmeyip o anın fotoğrafını çektirip bilgilerini yazdı. Ordularımız Bursa'ya hakimdir. Şu anda Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman ayaklarımın altındadır. Bizans'ın intikamını aldı. Kolay değil, altı yüz yirmi yıllık bir kuyruk acısı vardı. Osman, Gazi'nin kurduğu ve adını verdiği devlet çok değil. yüz elli yıl sonra Bizans'ı yıkacak, çağ açan, üç kıtada altı yüz yıl, üç yıl hüküm sürecek bir cihan imparatorluğu olacak. Osman Gazi bin yüz seksen sekiz yılında Ertuğrul Bey'in en küçük oğlu olarak Söğüt'te dünyaya geldi. Tarihçi İbni Kemal, Tevarihi Ali Osman isimli eserinde Osman Gazi'yi aslanın yapılışı ve ay yüzlü olarak görmüştü. Osman Gazi uzun boylu, yuvarlak yüzlü, esmer tenli, geniş omuzlu ve kaslı bir yapıya sahiptir. Karayaz, atik, cesur, iyilikleri yüksek, adaletli, merhametli ama aynı zamanda son derece alçak gönüllü bir şahsiyetti. Ata binmekte, ok kullanmakta ve savaşmakta çok ustaydı. Bu vasıflarından dolayı daha genç yaşlarında Kayı boyu içerisinde büyük kabul görmüş, babası Ertuğrul Gazi'nin sağlıkta beylik idaresini ele almıştı. bin iki yüz seksen bir yılında Ertuğrul Gazi'nin vefatı üzerine kimin geçeceği ile ilgili amcası Dündar Bey ile bir başa çekişme yaşasa da Kayı boynunun ileri gelenlerinin Osman Bey'i desteklemesi üzerine yirmi üç yaşında obanın başına geçti. Osman Gazi, bey gördükten sonra Anadolu beylikleri arasındaki varlığınız ve boş çekişmelere sahip olup kendilerine karşı düşmanlık yapan Bizans tekfurları dahil tüm komşularıyla iyi ilişkiler içinde olmaya özen gösterdi. Ancak düşmanca davranan İnegöl tekfuru Nikola'ya karşı Ermeni Beli Savaşı'nda olduğu gibi haddini bildirmekten geri kalmadı. Osman Bey'in üstün yönetim vasıfları ve yönetim tarzı Selçuklu Sultanı ikinci. Gıyasettin Mesud'un da dikkatini çekmişti. Belki de Osman Bey'i Moğol istilasına karşı harap düşen Anadolu'nun sınırında lider olarak görülenden ona destek veren bin iki yüz seksen dört yılında Söğüt ve bölgenin ona iklimlendirildiğine bir fermanla Uç Bey'i olarak atası oldu. Osman Gazi'nin ilk evliliği bin iki yüz seksen yılında Orhan Gazi'nin annesi ve Selçuklu vezirlerinden Ömer Abdülaziz Bey'in kızı olan Malhun Hatun ileydi. Daha sonra bin iki yüz seksen dokuz yılında Anadolu'da dini ve siyasi gücü olan ahilerin lideri Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun ile evlenince daha fazla güçlendi ve kudreti daha da arttı. Bala Hatun'dan Şehzade Alaaddin dünyaya geldi. Osman Gazi kendilerine kışlak olarak verilen topraklarda her seferinde geçen beyliği adım adım devlet haline getiriyor, Anadolu'da yeni bir cihan başlangıcında doğuşuna sahne oluyor. Kumluca Hisarı ve ardından Domaniç Savaşlarında zafer kazandı. Nihayetinde bin iki yüz sekiz yılında Karacahisar fethedildi. Osman Gazi, Karacahisar'da Şeyh Edebali'nin müritlerinden Dursun Fakih'i kadı olarak tayin etti ve onun adına hutbe okutuldu. Pazar yerleri kurularak pazar vergileri belirlendi. Böylece bağımsız bir devlete giden yolun ilk adımları atılmış oldu. Bizans'ın karışık olmasından ve Anadolu'daki topraklarıyla ilgilenmemesinden yararlanarak merkezden bağımsız hareket eden tekfurlar üzerine fetih hareketlerini aralıksız devam ettirdi.
Yarhisar, İnegöl ve yurt içi gerçekleştirildi. Bizans'ın sınır boylarında asi göçebeler olarak görülen Türkler artık meydan muharebelerinde büyük savaşlar kazanıyor, kaleleri kuşatıyor, adım adım İzmit ve Bursa'ya doğru yaklaşıyorlardı. bin iki yüz doksan dokuza gelindiğinde Osman Gazi Bilecik'i almak için hazırlıklara başladı. Amcası Dündar Bey'in bu duruma itiraz etmesi üzerine bu beyliğe müdahale olarak görerek ortaya çıkan çatışmada Dündar Bey'i öldürdü. Nihayetinde Bilecik fethedildi ve beyliğin merkezi buraya taşındı. Bu dönemde Selçuklu Devleti dağılmış, Anadolu'daki beylikler de bağımsız hareket etmeye başlamıştı. Osman Bey, topladığı beyler kurultay kararıyla bin iki yüz doksan dokuz yılında bağımsızlığını ilan etti ve kendi adına para bastırdı. Bu olayın bin iki yüz doksan dokuz tarihli Osmanlı Devleti'nin süresi olarak kabul edilmesidir. Osman Beyliği'nin bağımsız ilan edince Moğol istilasıyla dağılmış olan Selçuklu Devleti'nin bey ve alimlerinden önemli bir kısmı Osman Bey'in yanına geldi. Bölgedeki diğer beylerin çoğunun da onun hakimiyetini kabul ederek Osman Bey'e biat etti. Bu gelişmeler Osman Gazi'nin siyasi ve askeri gücünü daha da artırdı. Türkler artık Bizans için en büyük tehdit haline gelmişti. Osman Bey'in tekfurların elindeki kaleleri birer birer alarak İzmit'e kadar ilerlemesi üzerine Bizans İmparatoru bin üç yüz iki yılında tekfurlarla anlaşarak büyük bir ordu gönderdi. Tarihe Koyunhisar Savaşı olarak geçen bu savaşta Osmanlı ve Bizans orduları ilk defa karşı karşıya geldi. Zafer kazanan Osmanlılar... Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız.